Hadi bakalım. Pasta seçelim. Hadi pasta seçiyoruz. Buradan seçelim oğlum. Buradan seçelim. Şuradan seçelim mi?
Ben turuncudan geçiyorum.
Tamam. Bir tane ondan. Başka? Başka? Tamam. Hangisi? Göster. Tamam. Pasta olarak hangisini istiyorsun? Gösterelim. Tamam. Tamam. Şuradan bir pasta seçelim. Evet, tabağa koyalım. Bu Poyraz'ın tabağı. Oğlum tabağı düşürme. Bu da Asel'in tabağı. Tamam. Tamam, sorun değil. Tamam, sorun değil. Sorun değil. Tamam. Oğlum tabaklar masada dursun. Oğlum. Tamam, güzel mi? Tadına bir bak bakalım. Tadına bir bak bakalım. Güzel mi? Elinle göster bakalım. Nasıl, güzel mi? Güzel mi Asel? Asel? Beğendin mi? Tamam. Evet, kurabiyelerimizi yiyelim afiyetle. Bay bay yapalım. Poyraz bay bay yapalım. Tamam, düğmeye bas kızım. Atalım. Hadi çevirelim şöyle. Tamam, çevirelim. Koyalım. Koyalım. Tamam, sen de. Bakalım nasıl oluyormuş burası.
Ne çok
Şimdi. Tamam, sen yap oğlum. Yapalım. Oo, Poyraz'a bak şimdi. Tamam, bir tane oyuncağı durdurman lazım. Evet, Asel bastı. Asel bastı ve kazanamadı. Oo. Kazanamadınız oğlum. Bastın ve kaybettin. Artık geçti şimdi. Tamam, başka oyunda deneyelim. Şansımızı başka oyunda deneyelim. Bak, elle... Poyraz merhaba Poyraz. Evet, şimdi trene biniyoruz. Wow, şunlara bir bak ya.
Hadi el sallayalım bir. Asel el sallayalım. Asel bir el salla. Bay bay yap. Hadi bay bay yap. Bay bay kızım. Bay bay oğlum. Bay bay size.